Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir şeyler göstereceğim. E, söylemeyeceğim tabi başlıkta videoda. Şu an yine hesap açıp deneyeceğim. Çünkü gerçek hesabımı yine yapmak istemiyorum. Şimdi size bir taktik vereceğim. Çark taktiği. Buradan ne istiyorsunuz? Şimdi mesela Joker istiyorsunuz diyelim. Tamam, Joker mi istiyorsunuz? O zaman üç tane geri yok. Bir test yapacaksınız. Şaka. Şimdi elli elmaslı istiyorsanız o aynı şey elli elmasla da geçiyor. Şöyle yapıyorsunuz. yirmi elmas mı? Yok. Şimdi ya bakın böyle dönüyor ya. Böyle dön. Allah dön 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 dön. üç defa bu üç üç buçuk dört defa dönüyor. İşte ondan sonra şöyle yapıyor değil mi size arkadaşlar? Şöyle bu çıkıyor. Onun dolayı e, bunu yapacaksınız. Buraya geliyor. Yani taktik bu arkadaşlar, yani kesin değil. Bakın şimdi Joker çıkacağı kesin de değil ama kesin çıkabilir yani. Bakın aynı şey çıkıyor kötü şey yaparsanız. Neyse. Bu da taktikti size. Yeni hesap açmışken yapayım dedim. Evet, şöyle bakın diye açtım. Şimdi size aslında size nasıl bir tane bedava dans var. Bedava yapacağım. Şunu almayın da neyse gelmişim. Şimdi size nasıl gösteremedim ya. Paketi gitmişti değil mi? Yine hesabı da gerek yok arkadaşlar. O değil de neyse. Zaman kaybettirmemi istemiyorsanız yani mecbur kendi hesabıma da gidebilirim. Neyse gitmeyelim. Bu sefer gitmeyelim. Bu hesaptan yapalım ya. Hmm. Şunu dedim. Öncelikle çok çok basit bu arada. Bug bile değil. Bug değildir kesinlikle kreatörler izliyorsa. Bug değil yani. Bug'lı hali de var. Bug'sız hali de var. Ben bug'sız halini yapacağım. Yani ben kreatör değilim ama YouTube kanalım var. Şöyle gidek gidek gidek. Alışveriş merkezine gidiyorsunuz arkadaşlar. Güncel değilse vallahi yani orman güncellemesine gelmişti neyse. Geliyorsunuz buraya. Aa, bir sürü noob var. Gerçek hesabım yirmi seviye de. Şimdi şimdi size gösteriyorum. Şimdi bak, alışveriş merkezine geldiniz ya. Şurada bir parti yeri var, görüyor musunuz? Burası işte. Tam tamına kapının karşısı oluyor. Bakın böyle. Burada bir tane yer var. Ondan sonra gelin buraya. Bu dans olacak. Tamam, buraya geldiğiniz gibi. Bu dans bedava alacağız işte. Şu dans ya. Halay dans gibi. Sonra bir halay çekiyor. Neyse sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit yani.
Tıklıyorsunuz üstüne. Şuraya tıklayın dans yerine. Ve ama bu sınırlı bir şey yani. Beleş hemen olmuyor. Ve böyle dans almış olduk. Gördüğünüz gibi. Resmen beleş. Aslında o yüz on dört alt, e, gerçek parayla satılıyordu gerçek şeyinde, zırhında. Neyse arkadaşlar, yani onun paketi gittiği için yani en az öyleydi ama daha fazla şey paketi de vardı mesela şu devasa paketi Survival. İşte bu dans öyle satılıyordu ama beleşe aldık neredeyse biz, ama beleşi de almadık ya, öyle bir şey var. Ee, bu dansı şöyle bir türlü aldık. Mesela e, oyundan çıkıp girdiğinizde galiba kayboluyor ya da e, nasıl diyeyim. Mesela yarın öbürsü gün oynayacaksınız bu dans ile. Yine buraya gelip aynı şeyi yapabilirsiniz ama çünkü gidiyor. Neyse. Hatta kanıtlayayım arkadaşlar. Bakın çıktım. Çıkayım. Tekrar gireyim. Durun. Bakın çıktık. Bir daha giriyoruz. Bir kanıt yapmak istiyorum size. Yani istemiyorsanız izlemeyin yani kardeş. Diğer siz tamam anladık. He he da. İşte girdik. Sky, Sky Mük bu arada saçı çok güzel. Sky'ın saçı hayalim. Ama yatırmayacağım onun için para. Neyse evet. Gördüğünüz gibi şimdi buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Dance is go to the cennet. Bakın yok. Ama mesela arkadaşlar neden olduğunu biliyor musunuz? Çünkü burada da mesela şu dansı yapsam. Dın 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 dın. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya kaydediliyor. Mesela bunun gibi bütün danslar için geçerli ve soda pop dansını da bir türlü yapamıyoruz. Yani o tarz işte bir yerde o dansı yaptıysanız geliyor. Kısacası söyleme. Bakın şöyle bir dans yapıyor çocuk. Da İpek. Ve arkadaşlar çoğunuz şöyle bir şey istiyor. İki tane şey göstereceğim size. Şunun donu nasıl alınır? Donunu size gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz yerden. Bakın bu dokuzuncu yerden alınıyor. Ben de çok hayal, hayalimdi. İşte yani güzel Allah eyvah. Arkadaşlar kendi yüzümü gördünüz galiba. Görmeniz iyi oldu. Çünkü zaten gösterecektim. Ve arkadaşlar o paralı bir don değildir. O yüzden yani paralı olsaydı paralı olsaydı çok fena olurdu. Bence güzel olmamıştı. Güzel olmazdı işte ama.
Neyse, para paralı yani paralı değil, gerçek paralı değil, en azından dua edelim. İşte ve arkadaşlar yani o bedava dans bug'ı var ya, o yani bug değil aslında. E, kreatörler deneyebilir. İşte ondan sonra nasıl desem işte ondan sonra yani kreatörler gelir de bu videomu izlerlerse mesela hmm, yani kreatörler de yapmak isterse zaten onların vardır, zenginlerin teki. Onlar da bu bug'ı yapabilirler olmayanlar. Satışta değil çünkü şu an. Yoksa size gösterecektim kaç lira olduğunu tam tamına. Yani en böyle yani bug'ımız. Videomuz çok uzadı. Görüşürüz. Bay bay. Aa, öpüyorum sizi.